Kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tekrardan Brawl Stars'ta kupa kasacağız bugün. 20-30 kupa kasmayı düşünüyorum. Şu anda ben 5000 falanım herhalde. 6000'e getirmeyi düşünüyorum. 6000'e geldiğinde 8 biti açacağız. 8 bitin videosu da yakında gelecek. Onu da hiç esirgemeyeceğim yani sizin için her şeyi yapacağım. 8 bitin videosu gelecek. Yani 8 biti oo, çok iyi. Ne gelmiş bakalım. Yıldız gücü olmasın lütfen. Kutu gelsin. Mega kutu bekliyorum şu anda dükkanda. Ücretsiz kutu. Yalnız ben bunu sinir oldum ya. Neyse ben onu halledeceğim. Şunu alalım. Ücretsiz kutudan. Allah'ım inşallah bir şey verir. Oo, vermedi. Ama altın verdi. Güzel oldu altın. 180 tamam. Allah'ım inşallah elmas harbi bayağı bir yüksek, 20 elmas istiyorum. 5 verdi, 5 değildir. Yalnız 5 biraz düşük değil mi ya? Tanuki bu da buradaymış bu arada. 2500 bu. Benim 2500'üm vardı ama vermemiştim, almamıştım. Kupa kasmayı düşünüyorum bu videomda dediğim gibi. Bir saat sonra zaten gelirim. Bir sürü kutu açmayı düşünüyorum. Bugün karakter çıkarttıracağız. Hemen benim zaten hesabım hemen hemen max. Çünkü aksesuarlarım falan yarısı var. Benim bugüne kadar bu oyunda hiç yani yıldız gücüm olmadı. Bazı karakterlerim de yok. Yalnız ben niye teke girdim? Kendimi riske attım da. Yalnız tekte daha iyiyim ya ben. Daha iyi oynuyor. Bu arada arkadaşlar bir çekiliş yapıyorum. Aranızdan birisini en yorumlara yazacaksınız. Aranızdan en güzel yorumu seçeceğim ve yanımda bakın yanımda benimle birlikte Brawl Stars videoda oynayacağız. Çok güzel olmasını düşünüyorum ama ilk başta ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz, like atıyoruz ve önce ne yaptığımızı biliyorsunuz. Önce yorumlarımızı yazıyoruz, like'ımızı atıyoruz ve ne oluyor? Videoda birlikte oynuyoruz. Yalnız kaç? Neyse sıkıntı değil, son 3'e kaldık benim için. Yani dediğim gibi Her türlü abone olmayı unutmuyoruz. Yani bunu bir 16. seviye yapmak istiyorum ben. Aşırı istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar benim kanalıma abone olun, like'ınızı atın. Ben sizinle videoda oynamak değil, videoda hatta adınızı bile söyleyeceğim demiştim çekilişte. Ama o çekilişe kimse istemedi. Yani istemediniz. Ondan dolayı çekiliş yapmadım. Ama yeni çekilişimiz dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Brawl Stars yeni güncelleme gelecek. Onu da söyleyeyim. Mayıs'ın 3'ünde yeni güncelleme geliyor Brawl Stars'ta. Çok güzel karakter de gelebilir. Karakter ve skinler gelecek. Yani kostümler gelecek. Harika bir max hesap videosu çekmeyi düşünüyordum bu aralar arkadaşlar. Ama max hesap yapamadım. 8 biti alacağım. 8 biti alırken karakterle çıkartacağım. Ya ben her kutu açtığımda videoya giriyorum. Çünkü bir yerde belki bir karakter bir şey. Hop, basket bende de var bir. Beni mi yiyorsun? Yalnız arkadaşlar benim şöyle bir ayrıcalığım var. Bende çok zor çıkan bir karakter tekte çıktı. What? Arkadaşlar az önce gördünüz mü bina kadar oraya kadar sıkması imkansız. Bak arkadaş aramızda en az 4-5 metre vardı. Sonuçta kaldık yine 6 kupa garanti benim. Hop hop. Kaç şuradan kaç kaç kaç. Bunlar kapışsın birbirleriyle. Şimdi o Rico Allah'ın rahmetine kavuştu. Aa! Aa! Bas git bas. Rico'yu eziklerken adam 7. adam kutu açmış ya. Maxladık bildiğin 16. rütbe yaptık bunu. Harika oldu. Let's go. İşte bu. Bir kutumuz var ama ikinci kutuyu açmayı istemiyorum. Yani açacağım ama bunu 19. seviye yapalım. Güzel bir rütbe kazanalım. Güzel savaşlarımızı kazanalım. Gelelim. Zaten bunu 18. 19. rütbe yapacağız. Ya arkadaşlar bu videonun uzun olmasını istiyorum. En az 4-5 dakika sürüyor diğer videolarımda ama bunu 10-20 dakika sürmesini istiyorum. Ya en az bir 30 dakika sürecek bu video. Yine siz de videoyu benim için hiç kırmadan sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Ama lütfen like'ınızı atmayı unutmayın. Like benim için hepinizin yani bu arada arkadaşlar yapmanız gereken şeylerden birisi şu. Fake hesaptan benim kanalıma abone oluyorsunuz. Bakın fake hesaptan kanalıma abone oluyorsunuz. Fake hesaptan üstüne like atıyorsunuz. Ondan sonra ben sizinle birlikte videoda oynuyorum.
Videoda oynamak aslında arkadaşlar bir şey değiştirmiyor. Yani gerçek hayatta bile belki sizinle oynamışlığım vardır, bilmiyorum. Siz de Brawl Stars sevip oynuyorsanız aşağıdan dediğim gibi fake hesap, ben nasıl fake hesaptan kanala abone olunur falan hepsini göstermiştim. Oradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Öldürüm. Neyse sıkıntı değil. Yalnız nasıl bir cılız sesim vardı ya, orada kafam ağrıdı. Aa, -1 yedik. O kadar zaten kupa kazandım. Yani dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olursanız bakın abone olun. Ben zaten otomatikman abone olanı belki arkadaşlar hesaplaşma atarım. Dostluk maçında açarım dostluk maçını. Sizinle birlikte 20'li 30'lu bile belki oynayabiliriz. Gerçi dostluk maçında 20'li 30'lu var mı bilmiyorum ama sizinle bakın arkadaşlar sözüm bu söz. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse sizinle birlikte Brawl Stars'ta birlikte oynayacağız. Sözüm söz. Ama bu videoya bakın, bu videoya 5 like, 20 de görüntüleme, abonem de 1-2 artarsa, 2 abone 3 abone de gelirse belki yapabilirim ama video bayağı bir izlenmesi lazım. Ya 5 abone 5 kişi bile izlese bana yeter. 5 izlenmeye geçtiği zaman otomatikman çekeceğim. Fazla istemiyorum, gelmeyecek çünkü biliyorum. Yalnız ben eksi kupaya geçmek istemiyorum şu anda. Şurada çalının arasında birisi var. Birisi var %100. Saklanıyor. Yalnız bir izleyenimiz varmış. Ona da teşekkür ederiz buradan. Yalnız şu anda kupam garanti. Şuraları bir bakayım. Kurşun dolduracağım yalnız. Jesse, anne Jesse'ydi herhalde. Jesse'yi ben fullledim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hop, az önce beni öldürmüştün ama şimdi öldüremezsin canım. Yani bir kere öldürürüm, iki kere ölmem ben. Yalnız arkadaşlar bu dı yapıyor ya, biraz sinir bozuyor insan. Yalnız gel la, gel la, ne yapacağız, ne yapacağız? Hop. Bak buradayım. Hayır, hayır, git lütfen git. Neyse son 3'e kaldık. Sıkıntı değil, her zaman son 3'e kaldım. Her zamanki gibi. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir rütbe yaptık. Tekrar oyuna tıklamadan önce bir şeye bakacağım. Bizi izleyen kimdi? O Sosi Poppy. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de Sosi Poppy bizi izlemez. Yani izlemez. Yalnız biz bir maça girelim. Bayağı bir oyunda arkadaşım var arkadaşlar. 80 tane arkadaşım var. Bazılarını arkadaşlar eleyeceğim. Niye derseniz. Çünkü arkadaşlar bazıları, bakın arkadaşlar ben bir oyunda bunu hiç sevmiyorum. Ben hiç de yapmadığım bir şeydir. Bir oyunu birisi indiriyor mesela, beğenmiyor. 500 kupa yapmış mesela Brawl Stars'ta diyelim. Oyunu beğenmiyor. Geri zekalılık yapıyor. Oyunu hiç silmiyor.
Bekliyor, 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 bekliyor. O oyun orada kalıyor. Oyunu beğenmiyorsan sil. Bak ben buna karşıyım. Niye? Şimdi diyeceksiniz senin ne ilgilendiriyor? Çünkü arkadaşlar ben arkadaşlığı alıyorum diyorum. Belki bu adam her gün kupa kasıyor, bilmem ne yapıyor. Ama adamlara bakıyorum bir gün bile kupa kasmayan arkadaşım var ya. Ya adam 500 kupada daha 4 yıl önce hesabını açmış. Bir tane bile kasmadı ya. Ya ben daha bir hafta 2 hafta önce açtım. Belki bir ay bile etmedi. Benim kaç tane kaç kupa kastım gördünüz. Sizinle birlikte her zaman zaten kasıyorum. Yani adam yapıyor, sinirimi bozuyor yalnız benim can doldurmam lazım. Tamamdır. Ya sen bir bas git, ben de buradan kayayım gideyim diyeceğim. Ya siz birlikte kapışsanız nasıl olur diyeceğim. Son 3'e kaldık zaten. Kupam kazandı, kupa kazandı. Hemen bunda 19. rütbe yapayım ben. Güzel bir rütbe olsun. 19. rütbe, 19. rütbe. 500 kupa. Yani kral olacağız. Bu oyunda kral olacağız. Destan yazacağız arkadaşlar. Zaten Türk'ün gücünü göstereceğiz bu oyunda. Yalnız arkadaşlar ben şunu fark ettim. Oynayan herkesin yarısı Türk. Yani bana bunu hissettirdiğiniz için. Mesela arkadaşlar ben yemin ederim ki o gün maça girdim. Adam ellemedi bana. Bakın doğruyu söylüyorum, ellemedi. Videodaydım da, yani videoda çekmişliğim de var. O zaman da ellemedi. Canım arkadaşlar ya gitti gidecek. 10 tane 20 tane adam var. Ve ben tek hesaplaşmaya girmişim. Adamla kapışıyoruz arkadaşlar. Adam bir anda bir baktım, yani bot falan değil. Gerçek adam beni bıraktı. Videoda olduğumu herhalde ya anladı ya da yani o zaman da videodaydım bir ara. Bilmiyorum ne zamandı. Şöyle seni de alayım şuradan. Seni alacağım. Sen gel. Sen kaçış yok sana. Yani arkadaşlar bazı Türkler var yani bırakıyor. Bazen gerçekleri de bırakıyor. Yani gerçek insanlar da bırakmışlığı var. Yalnız kim yendi ben anlamadım onu. What? O dördüncü olduk, çok iyi. Ve 19. rütbe yaptık. 500'e son bir adım kaldı. Neyse onda sıkıntı yok. Hemen kutumuzu açacağız. Yalnız bayağı bir kastık. Ne? 800'e çok az kaldı. Ben 800 yapayım ya. 800 kupa yapalım arkadaşlar. 800 800. 5800 kupa yapalım. Ondan sonra kutumuzu açalım. Uğurlu sayı benim 5800. 700'e. Ne yapalım? Bakacağız. Aa! Basket buradan. Yalnız ilk defa bu köşede doğdum. Kutumu kasarım ben.
Arkadaşlar bu oyunda bazen takım arkadaşlarımız oluyor. Onlara da buradan seslenmek istiyorum. Bazen arkadaşlar mesela diyelim oynuyoruz, hesaplaşmaya girdik. Ben adamlarla savaşıyorum. Adam gitmiş kutu kırıyor. Kutu kırıyor. Çıkan XP'yi yani yükü almıyor. Boş boş geziyor. Ben de ona güvenerekten, yüke güvenerekten diyorum hani karşıdaki adam mesela hiç yükü yok. Ben de gidiyorum. Bir bakıyorum karşıdaki adam bir yük aldı diyelim mesela. Benim arkadaşım bir tane bile yük almamış. Yalnız ben niye oraya öldüm onu anlamadım. Neyse sıkıntı yok. Yani böyle olması biraz beni sinirimi bozuyor. Onu da buradan söyleyeyim. Yani adam gidiyor bildiğin dümdüz yükü almıyor. Ben de yüke güveniyorum diyorum. Bu adam şimdi 10 tane 20 tane kutu açmıştır. Ve yükleri bayağı bir fazladır. Benim yüküm 5-6. Adam 2-2-3'tür hani falan filan diyorum. Bir gidiyorum 0 yük. Bir tane hadi onu da geçtim. Bir tane bile yük oluyor. Ve bu yükle hiçbir şey yapamıyorum. Ben adamın yanına bile yaklaşamıyorum. Bakın. Olay bu. Bir yükle bakın. O zaten hesaplaşmanın en güzel tarafı. Yani en kötü savaşçıyla bile kazanabiliyorsunuz. Yani şurada Spike, yani Spike buradaymış. O hayvan gibi vuruyor yalnız. Spike'ı aldılar. Kodların gücü aşkına. Ben kod ve kodu aşırı seviyorum. Bir de adını söyleyeyim. Unuttum ya. Shelly'yi aşırı seviyorum. Kodla Shelly'yi. Sen gel bir kapışalım. Ne diyorsun? Kapışmayacak mısın? Aa, kaç. Öldürdü lan adam bizi. Tek attı bildiğin. Son üçe kalmak istiyorum. Lütfen git. Adam ya. Bakın arkadaşlar böyle bırakıyorlar yani. Sıkıntı yok. Yalnız ben buradan nasıl geçeyim? Takım olmuşlar. Ya bu oyunda takım olmayın kardeşim. Ben bunu istemiyorum ya. Hop. Geber geber. Zaten gittin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adama 7 canla daldık. Yalnız bayağı bir canı düştü ya. Aldık. Bakalım olmuş mu? Ben arkadaşlar yapacağım. Son maçımıza giriyoruz ve kutumuzu açıyoruz. Destansı diyenler D yazsın. İnşallah şu anda bir dakika arkadaşlar videoyu durdurun ve aşağıya yazın destansı mı efsanevi mi. Hemen lütfen videoyu durdurun. Ben de sizi bekliyorum burada. Yazdınız mı? Çok teşekkür ederim. Aşağıdan bu arada like'ınızı attıysanız efsanevisinizdir demek. Yalnız ben bunu niye almıyorum? Yalnız o katıl butonunu ben arkadaşlar nasıl yapacağımı anlamadım. O katıl butonu var bir tane, onu da yapmayı düşünüyorum. Yakında katıl butonunu da yapacağım yani, onu da söyleyeyim. Nasıl oluyor onu da bana yazarsanız çok memnun olurum. Şöyle iki, tamamdır.
Şimdi çok iyiyiz yalnız. Yalnız bas git, bas git. Şöyle. Git git git. Git, 5 tane yüküm var bak. Şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel. Gelin. İki kişiyi birden aldım ya. 10 tane yüküm var. İster git ne alıyorsan al. Yine de beni yenemezsin. 10 tane yüküm var. Sen bir gidiyorsun. Duvar. Duvar delerim arkadaşlar. Sizin için dağları delerim. İşte bu. Yalnız ben 500 kupa bunu yapabilirim. Gerçekten yapabiliriz. Bu videoda 500 kupa yapmayı düşünüyorum şu anda. 20. rütbe yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Videoda 20. rütbe yapıyorum sizin için. Sezonun bitmesine de aşırı az kaldı. Yani 8 gün falan var. O sırada da 20. rütbe yapayım. Ben de karlanayım bu videodan. Yalnız bayağı güzel bir video oldu bu. Hayatımdaki en güzel video diyeyim. Yalnız bu beni öldürmesi mantıksızdı. Niye yaptı bunu? Az önce adam bana yol verdi. Bu beni geldi öldürdü. Ya 5 tane kupa kaybettik. Yemin ederim ki sinirim bozuldu. Ama şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum. O artı 10 alıp geleceğim. Videodan aslında durdurmayacağım. Ben bir 3 yük yapayım. Videoyu durdurayım. Saklanacağım ve sonradan kesitlerde geleceğim. Yani kesit kesit geleceğim. İlk başta şu 3 yükü toplayayım ve saklanayım geleyim. Saklanmayı şimdi ben güzel bir yer bulmam lazım. Hatta saklanmayı da göstereyim. Şu köşeye saklanmayı düşünüyorum. Şu bölge ama burası aşırı büyük bir bölge, yani birisi gelebilir. Diyeceğim El Primo. El Primo neyse sıkıntı yok El Primo'dan ya. Hatta durduruyorum şu anda. Son 3 kişiye kalacağım diyeceğim. İlk başta El Primo'yu bir alalım, ondan sonra emin olalım yani. Bak git. El Primo lütfen öldürme beni. Bak 18. Ay 20. rütbe olacağım lütfen. Git bas git bas git. Adam ya, adam ya. Yalnız bu hala gitmedi. Çocuğum ne bekliyorsun ya? Git lütfen git. Git. Öldürdü ya. Yemin ederim ki sinirim aşırı bozuldu. Adam tek canla hepimizi aldı. Neyse ben bir maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar son 3'e kaldım diyelim. Son 4 kişi var ama son 3 diyorum ben buna. Her maç final diyorum ve kapışıyorum. Yalnız ben biraz beklemem lazım.
Harbi kapışıyorlar hayvan gibi. Yalnız ben şuraya geçeceğim. Şuraya geçeceğim ama kimsenin beni görmemesi lazım diyeceğim. Orası da boşaldı yalnız. Şöyle hayır hayır hayır, öldürme beni, lütfen öldürme. Adam ya. Yemin ederim ki adamın dibi. Yalnız şeyli kız. Kralsın. Lütfen git. Kral ya, kapışın aranıza. Harika harika. Bak sen beni öldürmedin ama ben seni öldürmek zorundayım. Gel tamam, ben kaçarım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Beni öldürmene illa gerek yok. Gel. Devreler değişebilir ama. Yani devreler de değişebilir. Yalnız ben 8 kupa kazandım. O da güzel bir şey. Videoda bunu yükselttireceğim. Yalnız ben bayağı bir kupa kasıyorum arkadaşlar. Videoda kupa kasacağız. Evet. Kupa kasıyoruz arkadaşlar. Hayvan gibi kupa kasıyoruz. Yalnız ben 19 dakikadır şu anda videodayım. Biraz boğazım ağrıdı. Ondan söyleyeyim. Arkadaşlar ben burada saklanırsam acaba beni öldürürler mi? Su içmek istiyorum şu anda. Videoyu durdurayım, geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Harika bir saklanma taktiği buldum. Bakın arkadaşlar, şuraya gireceğim. Başta bir kontrol edelim. Kimse yok. Şurada saklanacağım. Çalı değiştirip değiştirip yapacağım. Ben hep tek bir çalıda kaldığımdan dolayı bütün şeyi üstüme çekiyordum. Yani negatifliği üstüme çekiyordum. Yani şurada o iksiri içmiş birisi var. Bu arada arkadaşlar size çok değişik bir video ile geleceğim. Yarın Brawl Stars'taki bilmediğimiz sırları size açıklayacağım. Yani son 3 kişi kaldı. Çok iyiyiz. Nasıl açıklayacağım hemen söyleyeyim. Mesela bir tüyo vereyim. Brawl Stars'ta bilmediğimiz gerçekler, yani kimsenin bilmediği gerçekleri açıklayacağım. Yalnız benim hiçbir kişiye bir kere bile vurmadım şu anda oyunda. Nerede? Adam nerede? Adam Steve topladı. Oo, geliyor. Yalnız gelsin. Geleceği varsa göreceği de var. Ben çıkmak istiyorum ama ya botsa %100 gidip bunlara ölecektir. Yani bu sizlere falan ölecektir. Ama bu adam ne yapıyor ben anlamadım. Hep aynısını yapıyor. What the... Beni beklemiş. Bot değil, Pro Gamer Hacker. Onu da söyleyeyim. Yalnız biz kaç kupa kastık onu da bakmak istiyorum. 9 kupa tek mi? What? Neyse biz tekrardan oyuna gireceğim. Aşırı savaşıyoruz bugün. Koltuğu 20. rütbe yapacağım. Sizin için her şeyi yaparım. Onu da söyleyeyim buradan. Yani arkadaşlar bazen şunu söyleyeyim. Brawl Stars'ın bilmediği şeyler var. Brawl Stars aşırı bilmediği, yani kökten bilmediği şeyler de var. Yalnız ben sen kutu verdin. Sen bana niye vuruyorsun?
Hop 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 hop. Ne diyorsun? Adam arkadaş oldu şu anda. Sıkıntı yok. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben niye kendimi tehlikeye atayım? Gelme gelme gelme, yapma bunu ama. Bak ben sana arkadaşlık istiyorum. Hop. Ne yapıyorum bak. Yalnız arkadaşlar bunu 20. rütbe yaparsam ilk 20. rütbem olacak. Hep 18, 19 yaptım. Yani 19'luk yok hatta. İlk 19'luğum bu. Gel seni alacağım ya. Sinirimi bozdun sen. Sen arkadaşlığa uymuyorsun. Git lütfen git. Adamsan gidersin. Adamsan gidersin. Adam değilsin sen. Gerçekten adam değil. O kimse. Bir dakika bakacağım, onu engellemek istiyorum. Bildireceğim onu. Gerçekten. Bunu yapacağım. Yalnız bu kutu da burada bekliyor ama savaş günü diyorum. Bakalım ne var. İkinci sırada kalmış ben. Sonra ben bunlara girmedim. What? Burada bir şey var ama ben anlamadım. Neyse. Şu kutumuzu da açalım. Zaten bir şey çıkmayacak. Onu biliyorum. Çünkü çıkmaz böyle bir kutudan. Tik geldi. Tik ile ilgili de bir şey yapacağım. Ama bir dahaki videomda spoiler veriyorum. Yani diğer videoyla ilgili bir ipucu veriyorum. Nita'nın özellikleri ve Nita'nın gizli sırrıyla ilgili, kimsenin bilmediği sırrıyla ilgili belki bazılarınız fark etmiştir. Onu göstereceğim. Yani bu videoda da aslında gösterebilirim. Ama diğer videolarda daha çok göstermek istiyorum. Hatta o zaman da Nita ile bir maç atmış oluruz belki. Daha güzel olur. Yani az önce El Primo yüzünden öldüm. Onun için ona bir şeyler yapmayacağım. Burada saklanacağım. Şu anda saklanıyorum. Yalnız video bayağı bir uzadı arkadaşlar. Onu fark ettim ben. Ben yalnız arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Videoyu durdurayım. Ben kupamı kasayım geleyim hatta. Son 3'e kalıp geliyorum. Evet arkadaşlar son 3'e kaldım. Aşırı iyi savaştık. Yalnız şunlar kapsın. İşte bu, işte bu, işte bu. Kapış, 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 kapış. İşte bu, işte bu, gel. Gel, gel, gel. Gel. Adam sen gelirsin. Adam sen gel. Gelmedi. Gelmedi. Yemedi. Bana yemedi. Gel. Neredesin? Gel. Gel kanka. Sana tek atarım. Nereye gitti? Olmuyor değil mi? Yalnız benim ilk yüzüm bitmesini bekliyor. Ben onu istemiyorum işte. Git, git, git. Hayır git. Bu benim. Git bak, git bak.
Gel gel gel. Ne oldu? İşte bu, işte bu. Böyle adamı öttürürler arkadaşlar. Öttürdüm adamı. Öttürdüm adamı. Çok az kaldı. Aşırı az kaldı yalnız. Yemin ederim ki ilk defa 20. rütbe bir karakterim olacak. Bu videoda 20. rütbe yaptığım için bu videoya aşırı bir like bekliyorum. Sizin için 20. rütbe yaptım. Bakın sizin için 20. rütbe yaptım. Şimdi bazılarınız diyecektir niye benim bizim için yaptın? Arkadaşlar ben hep 20. rütbe yapmak istemişimdir. Bir arkadaşımızın benden daha az abonesi vardı ve 20. rütbe yaptı. Hayvan gibi arkadaşlar like almıştı videosu. Ben de onu özenerekten benden daha az abonesi vardı. 5 abonesi falan vardı. Yani bizim en çok izlenen videomuz 1000 izlenme. Yani onun içinde kimse demesin niye az izleniyor ya da çok izleniyor. Yani biz kendimize göre kendi hani derler ya, bir atasözü vardı. Kendi yağında kavruluyor. Biz de öyleyiz. Kendi yağımızda kavruluyoruz. Yalnız ben gaza ölürsem bayağı bir ağlarım yani o Türk sözü. Yalnız oradan ulti bana çakarsa ben biterim. Bak git bak git. Ya yapma ya. Ben onu orada alırdım arkadaşlar. Yemin ederim ki alırdım. Hep benim suçum. Hep benim suçum. Neyse bekleyeceğim. Tıklıyorum ve rütbe geliyor. Evet 20. rütbe. Yalnız ben niye riske attım kendimi? İkiliye girseydim belki daha çok kazanabilirdim. Yalnız şurayı ben burada saklanacağım arkadaşlar. Tekrardan son 3'e kalmasını bekleyeceğim ve geleceğim. Evet arkadaşlar son 3'e, ay son 2'ye kaldık. Şu anda biz kazanıyoruz. Büyük ihtimalle alacağım onu oradan. Gel gel. Ya git ya. Git. İşte bu arkadaşlar, işte bu 20. rütbe, işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Bizim gücümüz. 20. rütbe. İşte bu. İşte böyle adamı öldürürler arkadaşlar. Böyle 20. rütbemizi alırız. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Biz böyleyiz arkadaşlar. Kazanırız. Yalnız ilk 20. rütbe karakterim olduğundan dolayı biraz çok sevinmiş olabilirim. Bundan dolayı da özür dilerim dediğim laflardan dolayı. Onu da söyleyeyim, öttürür falan dedim. Ondan dolayı özür dilerim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. 20. rütbe.